Evet arkadaşlar, bu videoda da klimamızı kaç derecede kullanmamız gerektiğini soran arkadaşlarımın sorularını cevaplıyorum. Arkadaşlar, klimayı soğutmada kullanırsak kaç derecede kullanmalıyız? Şimdi arkadaşlar, klimada şöyle bir skala var. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Evet arkadaşlar, şu skalamız. Bu skalada arkadaşlar bazı klimalarda bazılarında on altıya kadar düşer, bazılarında otuz beşe kadar çıkabilir. Onu da söylemekte fayda var. Ya bizim klimamızda işte on altı var, on sekiz yok falan diyenler de olur şimdi. Şimdi arkadaşlar, klimayı soğukta kaç derecede kullanmalıyız? Şimdi arkadaşlar, soğuktan anladığımız şey nedir? Sıcaklığın olmaması arkadaşlar. Yani biz diyoruz ki klimayı yazın sıcaklarda, klima dışarısı otuz dereceyken mesela dışarıya otuz derece diyelim, yaz sıcakları diyelim, standart bir sıcaklık. Dışarısı otuz derece ise arkadaşlar sizin normal, rahat, yani çok rahat edebileceğiniz bir sıcaklık var. Aslında sıcaklık aralığı var. Bu insandan insana göre de değişebilir. Hem klimanız az yaksın, yani elektrik tüketiminiz düşsün, hem de konforlu bir e, soğukluk elde edin, serinlik elde edin arkadaşlar. Şimdi siz klimayı dışarısı otuz derece, dışarıdan içeriye girdiniz, içerisi on sekiz derece ise dostlarım siz hasta olursunuz. Çünkü otuz derece ile on sekiz derece arasında arkadaşlar on iki derecelik bir fark var. Vücudunuz bu on iki derecelik farka ilk etapta çok güzel alışır. Yani o sıcaktan soğuğa girdiğinizde çok güzel bir ferahlık hissedersiniz. E, hatta vücudunuz rahat bir şekilde size der ki bu soğukluk çok güzel, biz bundan faydalanalım der. Fakat bu sıcaklıkta arkadaşlar siz otomatik olarak şoklanıyorsunuz. Şoklandığınız için hasta olma imkanınız çok yüksek. Bu terliyken su içmeye benziyor arkadaşlar. Soğuk su içmeye benziyor. Şimdi siz otuz derecede dışarının sıcaklığı varsa, dışarının sıcaklığı otuz derece ise arkadaşlar siz klimanızı yirmi üç ile yirmi beş derece arasında çalıştırdığınızda yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş bunlardan herhangi birini seçebilirsiniz. Aradaki farkı yirmi üç derecede yedi, yirmi dört derecede altı, yirmi beş derecede beş dereceye indirmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla bu durum size hem ferahlık sağlarken klimanızın daha rahat çalışmasını sağlayacak. Yaz aylarında konuşuyorum arkadaşlar. Yaz aylarında klimayı soğukta kullanmak için konuşuyorum. Bu size gayet güzel bir ferah bir hava sağlarken dostlar aynı zamanda da hasta olmanızı engelleyecek ve konforlu bir soğukluk alacaksınız. Konforlu bir serinlik alacaksınız. Dolayısıyla ne olacak? Hem tasarruflu kullanacaksınız. Klimanız çok fazla çalışmayacak. Şimdi klimayı on sekiz dereceye aldığınızda klima içeriği on sekiz dereceye getirmek için arkadaşlar saatlerce çalışacaktır. Fakat yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş dereceye aldığınızda dışarısı otuz derece olduğu için beş derecelik bir fark var. Yani beş derecelik bir farkı çok çabuk bir şekilde indirebilir ve rahat bir size ortam sunar. Bu durum yaz aylarında, yani kar işareti arkadaşlar, şöyle yapalım. Kar işaretini çizmeye çalışacağım şimdi. Şöyle de var. Bu kar işareti arkadaşlar. Modunuz soğuk mod. Şu şekilde. Klimayı soğuk modda çalıştırdığınızda yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş derecelerde çalıştırırsanız önce bir yirmi beş dereceye alın. Baktınız böyle çok böyle sizi kesmiyor. yirmi dört dereceye alın. yirmi dört derecede çok kesmiyorsa yirmi üç dereceye alın. Bu derecelerde kesinlikle yirmi üç derece ile zaten arkadaşlar bir konfor sıcaklığı var. Yani dünyaca benimsenmiş bir konfor sıcaklığı var. O da yirmi bir santigrat derece. yirmi bir santigrat derece tüm dünyada konfor sıcaklığı olarak kabul edilmiştir arkadaşlar. Çalışır haldeyseniz yirmi bir derece konfor sıcaklığıdır arkadaşlar. Yazın da kışın da yirmi bir derecede konfor sıcaklığını kullanabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.